Bekle kanka, oyuna giriyorum. <laughs> Ay kanka patlayacağım artık ya. Şunu da Ezi'ye vereyim. Al canım benim.
Sağ ol abla.
Ablamı. Gerizekalı.
Ne diyeyim ki abla?
Yatağını çek.
Tamam. Her yer dağıldı.
<laughs> Ay kanka ne kadar komiksin. Sen benim bilgisayarımı mı çalmaya çalışıyorsun? Almışsın odanı.
Hayır. Hayır. Sadece sen her şeyi dağıttığın için.
Ezik kitapları al be. Eminim öyledir.
Ya abla gider misin ya?
Gitmiyorum. Sen bana mı bağırdın? Annemlere söylerim seni.
Hayır.
<laughs> Ne hayır ya?
Gider misin? Ders çalışacağım.
Ay tamam. Senin dersine kalmadı. <laughs> Kanka çok komik ya videolar. <laughs>
Ya bir git abla ya.
Ne yapıyorsun? Annemlere söyleyeceğim. Kızım ne yapıyorsunuz siz?
Baba ben ders çalışıyordum valla.
<laughs> Baba mı?
Ders, ders. Ay anne valla ben ders çalışıyordum.
Biz Almanya'ya gidiyoruz. Bakıcı tutacağız size. Ne oluyor?
Baba özür dilerim, hiçbir şey yapmadım, özür dilerim valla.
Almanya'ya gidiyoruz diyorum.
Tamam hiçbir şey yapmadım, özür dilerim.
Bu ne? Bu odanın haline böyle.
Ab ablam yaptı, yemin ederim ablam.
Ben yaptım anne. Bir şey mi var? Tamam kızım. Topla.
Tamam.
Biz Almanya'ya gidiyoruz kızım. Kardeşin sana emanet. Anne.
Yani işte döversin falan. <laughs>
Anne bakıcı tutun ya. Bana ne?
Hayatım bakıcı tutmuyorum.
Ya ne pikselli video.
Zaten kızımızı sevmiyoruz. Topladım. Ne yapabiliriz?
Bize ne? İyi geceler.
Git yat ya.
Ay sana iyi geceler demedim. <laughs> Ahmet. Aa, bakıcı tutulacaktınız ya, ben geldim işte. Çok pikselliyim bu ev.
Tamam. Ay abi bu ne ya? Kitaplarını da dizmiş. <laughs> Ay çok komik değil mi hayatım?
Hadi gidin.
Hadi gidelim biz ya.
Kalkın hemen buradan. Bana mı dedin canım?
Hı.
Yoksa buna mı?
Kalkıyorum.
İkinize de dedim. Sen ne sanıyorsun kendini? Aa, canım benim, sen ne diyorsun? Parasını sen bir paranı paranı ben veriyorum. Biz veriyoruz yani. Sen çok havalanma istersen. Havalanıyorum tamam mı? Havalanıyorum. Seni buraya hapsedeyim de görsen.
<gasps> Ne yapıyor? Video çekmeliyim.
Telefonumu bırak! Bırak telefonumu. Bilgisayarımı. Siz ne kadar yaramaz kardeşlersiniz öyle. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Ne yaptığını görmedim sanma.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen güzel kızımıza? Ay bunu döv ya, Allah Allah.
E siz gitmemiş miydiniz?
Kızım iyi misin? Kızım iyi misin?
Siz... Ay kanka. <laughs> Ay patlayacağım şimdi.
Abla iyi.
Gelme.
Tamam.
Odamdan çık.
Abla odam biraz dağınık mı sanki?
Sana ne?
Benim odamın üstüne geliyor.
Bana ne? <laughs> Kanka neyse ben biraz bir şey işim var da ondan sonra görüşelim, tamam mı? Hadi bye. Bye. Uf, şunları giyip deneyeceğim hepsini ya. Abi yeni aldım bunları, denemem gerekiyor. Ya ne yapıyorsun sen?
Düzenliyorum.
Sen kimi düzenlediğini sanıyorsun?
Aa, aa.
Sesim gitti. Sen kimi düzenlediğini sanıyorsun?
Tamam bir şey bir şey yapmayacağım ya.
Bakıcı nerede?
Sen yapacaksın kızım.
Abi bırak beni. Hepinizden nefret ettim ya.
Çıkın bu odadan.
Odamı kilitliyorum. Çıkır çıkır. Allah belanı versin. Bitch in the jet, bitch. Like in the jet. Thank you shit.
Abla oradan iner misin?
Kanka zirvedeyim, duyulmuyor sesin.
Ah!
Ne yaptın sanıyorsun?
Abla sen ne yaptın sana? Üstüme düş. Ay,
Gerizekalı.
ay ketçap lazım. Ya yeter!
Bana hemen bir kahve yap. Tamam. Kahve istiyorum.
Öf yeter ya!
Kimse... Abi kimsenin umurunda değilsin.
<laughs> Ya of yeter ya!
Bir sus.
Yeter ya! Hiç kimse bana burada iyi davranmıyor.
Tamam efendim, hemen kahve yapıyorum.
Bana yap!
<laughs> Hemen kahve.
Bana yap!
Yok. Ee...
Çıkar şu üstündekini.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ablamı soymaya çalışıyorsun.
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Seni avlaktan nefret ediyoruz şu anda. Tam şu anda. <laughs> Tam şu anda.
Umurumda değil.
Kızım. Krize gir. <laughs>
Annemi de öldür.
Sen annem bendim aslında. Aslında buraya seni bulmaya gelmiştim ama sen beni istemiyorsun. Tamam kızım, anladım ben seni ya.
Anne, anne.
Ben seni anladım kızım, ben seni anladım, ben seni anladım.
Sahte yalan söylüyorsun. Rengin bile pembe. Bana hiç benzemiyorsun.
Aslında senin annen bendim. Evet. Bendim, ablam.
Abi gözlerimiz bile benzemiyor. Yalancıya bak abi.
Ablammış gibi var. Sence bununla benziyor mu? Bununla benziyor mu?
<clears throat>
Senin annen bendim. Benim annem de o.
Kanıtla, kanıtla.
Annenim.
Kanıtla bir şey söyle.
Bak. Bu senin küçüklüğün. Şurada görüyor musun?
Annen görüyorum haberciymişsin ki sen görme.
<laughs> Ne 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 ne.
Ne ne ne? Ya yalancı. Yalancı, yalancı, yalancı. Ben senin annenin yalan söylüyor. Yalancı.
Ben senin annenim. Yalan söylüyorlar. Bak gözümüze benziyor.
Baba, ay anne. <laughs> Ben de senin babandım aslında.
Erkek taklidi yaptım. Ben de hepinizin babasıyım. Gözüm ağır. Bitch that shit, bitch. You were sucking my bitches. No, no, no.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
No, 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 no.
Ne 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 ne.
No, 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 no. See you videosuz yapmayacağım. Yeah. Bye bye.